Merhabalar, yeni bir Clash of Clans bölümüne daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ana hesabımdayım. Ligde beklediğimin çok üstünde çok iyi bir şekilde ilerliyoruz gerçekten. Herhalde şu klan için aldığımız en doğru karar klan savaşını yapmayan arkadaşları direkt atmak oldu. Tabi attıklarımızdan böyle bayağıdır bizim klanda olanlar var, tanıdıklarım var. Attıklarım tekrar geri gelebiliyor ama yine de çok etkili bir karar olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani muazzam bir lig performansı, daha önce böyle bir lig performansı almamıştık bu kararı almadan önce arkadaşlar. Birinci günü sanırsam göstermiştim ama bitmiş miydi hatırlamıyorum. 30'da 30 saldırıyla 77 yıldız, evet bitmişti, şimdi hatırladım. 77 yıldız alarak ilk günü zaten kapatmıştık. İkinci günü, lan ikinci günü kaybettik mi? Aa, bir yıldızla kaybetmişiz. Ulan bu çok sıkıntı olur ha bizim için var ya. 10 yıldız gitti buradan şimdi. İkinci günü bir yıldıza kaybetmişiz. 30 saldırının 30'unu kullanmamıza rağmen. Bu arada ben 3 yıldız attım. Rakibim de 2 yıldız attı. Aslında bir yıldız da kazandırmışım ben ama ne yazık ki yeterli olmamış arkadaşlar. Şu tek yıldızlar tek değil de 2 olsa işte çok şey değişecek ama yapabilecek bir şeyimiz yok. 4 tane tek yıldız, 5 tane tek yıldız, 6 tane tek yıldız. İşte yani belediye binası 16 rakipten bile ben saldırsam bile 2 yıldız alabilirim aslında benim ordumla ve benim elimdeki hesapla. O yüzden 2 yıldız almamız çok önemli. Burada tek yıldızlar bize çok fazla kayıp yaşattırdı. 15-16 yıldız geriye düştük. Canımız sağ olsun ama yine de. Şöyle şu an ligdeki durumumuza bir bakalım. Aramızda çok az bir fark vardı. Bak fark açıldı. 2 yıldız vardı sadece aramızda. Şimdi 12 yıldıza yükseldi burada. Bu klan birinciliğe yerleşmiş arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz en güçsüz klanla karşı karşıya gelmişler. O yüzden 81 yıldız gibi çok yüksek bir yıldız almışlar. 90 yıldız bile alınabilecek bir rakip. Eğer bütün klanınız çok iyi oynarsa tabii. O da zor bir şey gerçekten 30 kişinin de çok iyi oynaması. Burada şu an 3. sıradayız. 151. Yani yıkım yüzdesine baktığınızda arkadaşlar 1. sıradayız. Ama yine bu tek yıldızlarımız fazla. Bunu da illaki bir gün çözmemiz lazım. Şimdi aktiflik sorununu çözmüşüz gördüğüm kadarıyla. Burada 30'da 30'lar geliyor çünkü. Ama tek yıldız sorununu bir türlü çözememişiz. Bunun için sağlam köyler almak gerekiyor klana. Bunun için 2 yıldız garanti oynamayı bilen arkadaşları almak gerekiyor klana. Önemli olan iki şey dediğim gibi <clears throat> İlk olarak köyünüzün belediye binası seviyesinde olması lazım. Erken belediye binası basmamış olmanız lazım. Seviyeleri düşük şeylerle saldırıyor olmamanız lazım. Kahraman dahil olsun, diğer şeyler dahil olsun. İkinci sebep de 2 yıldız garanti oynamayı biliyor olmanız lazım. Bunu bilmiyorsanız ciddi sıkıntılar yaşanabiliyor lig savaşlarında, klan savaşlarında. Evet, güzel girdim biraz ama ligde orada 15-16 yıldızlık kaybımız üzücü oldu. Şu an birinci olabilirdik. Yine de canımız sağ olsun. Şimdi bugün biraz ganimet kasalım. 275.000 kara iksirimiz var maşallah.
Ama kare iksirle herhangi bir yükseltme yapamıyoruz. Kaç tane X'e yükseltiyordum ben? 2 tane X'e yükseltiyordum değil mi? Hemen şöyle saldırılarımıza başlayalım arkadaşlar. İnşaat üstünde yapılabilecek herhangi bir şey var mı? Orada inşaat üstünde biraz duvar bastım. Buradaki ganimetleri sıfırladım. Onun dışında fırından sonra bir de burada havan yükseltmesi yaptım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Buradaki yıldız bonusunda bir ara alırız, toplarız. Güzel bir şekilde 4700 kupadayız. Yaklaşık bir 300 kupa kasmamız lazım efsanevi lige çıkmak için. Bu arada videoya bir like atarsanız ve abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Onun dışında klanımıza gelmek isterseniz Korkusuz Oyuncu yazdığınızda zaten direkt çıkıyor. BD binası 14 üstü sağlam hesabınız varsa klan savaşlarını vesaire sürekli aktif olarak yapıyorsanız dilerseniz gelebilirsiniz. Onun dışında oyuncustore.net'ten ucuza altın bilet ve taş da alabilirsiniz. Açıklamalar kısmında linki bulunuyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, ganimet açısından çok güzel bir şey bulabileceğiz gibi gelmiyor bana bu kupalarda. Ne yapalım, ne yapalım? Şu BD binasını indirelim. Buradan iki yıldızımızı alalım arkadaşlar biz. Tamam, şöyle attım bakalım. Güzel. Şuradan bir tane balon, şuradan bir tane balon ve şuradan bir tane balon. Amacım biraz tuzak temizlemekti ama pek de bir hava tuzağı yokmuş gibi gözüküyor. Tamamdır, güzel. Şuraya bir tane bebek ejder atalım. Zaten hava tuzağı yoktu. Klan kalesini indirsin bizim için. O bebek ejderha büyük ihtimal diğer tarafa gidecek. Tamam, havanı indirdik. Çok güzel. Şuraya güzelinden bir öfke büyüsü. BD binası indirmek amaçlı. Çok güzel. <clears throat> Şimdi kraliçeyi orada yüzdürmeyelim. Kraliçeyi şuradan devam ettirelim biz. Güzel. Onu kaybetmeseydik daha iyiydi de neyse, sıkıntı yok. Kraliçe orada Barbar Kralı halledecektir arkadaşlar. Şimdi saldırımızı nereden yapalım? Nereden yapalım? Şuradan yapmak istiyorum ben arkadaşlar. Saldırımı izninizle. Buradan şöyle şunları bırakalım. <clears throat> Şuraya bir öfke büyüsü attık. Şuraya bir koruyucunun özelliğini bastık. Güzel, şu an hiç fena gitmiyoruz bence. Şuraya bir dondurma büyüsü uyguladım. Şuraya duvar yıkıcılarımı attım. Şuraya bir tane öfke büyüsü attım. Şuraya bir tane dondurma büyüsü attım. Şuraya bir tane dondurma büyüsü attım. Şampiyonun özelliğini basalım bakalım. Şuradan bir tane hızlandırma da attım.
Zehir büyüsüne ihtiyacımız pek yok. Şöyle görünmezlik bastım. Güzel. Oradaki hava savunması da indi. Vallahi belediye binası 15 sağlam bir rakipti ama güzel hallettik diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum. 3 yıldız gelecek mi? Sürede yeter gibi duruyor. Güzel bir saldırı yaptık. Elimize sağlık. Belediye binası zaten bölgesel olan ve dışarıda olan düzenlere karşı benim ordum biraz güçlü arkadaşlar. O yüzden güzel. Merkezi belediye binası olanlarda daha sorun yaşıyoruz. O da süreden dolayı biraz sorun oluyor. Orada kraliçeyi gerçekten içeriye sokma konusunda iyi ve etkili oynamak gerekiyor. Ya da kraliçeyi erkenden sokamazsanız ordunuzu saldırdıktan sonra kraliçeyi geri çağırma büyüsüyle etkili bir şekilde kullanıp almanız gerekiyor. Bu arada ikinci günkü lig saldırımı izleteyim ben size. Birinci günkünü hiç izletmeyeyim çünkü dediğim gibi çok güçsüz bir rakip vardı. Düzeni falan yoktu. <clears throat> Çok garip bir düzeni vardı. Onu hiç izletmeyeyim size. Keyifli olmayacaktır. Ama ikinci gündeki rakibimiz hatırladığım kadarıyla belediye binası 14'te bizim seviyemizde bir rakipti. Hatta savunmaları ya 13'tür ya 14'tür, 14'tür diye düşünüyorum. Şuradan rakibimiz bize öncelikle %80 atmış. Hadi öncelikle bir savunmamızı izleyelim. Düzenimiz nasıl iş yapmış. Direkt karşımızdaki rakip bu arada. 80 seviye, 43 seviye, 19 seviye, 62 seviye. Barbar Kralı bayağı düşükmüş arkadaşımızın. Şurada 10 seviye, 9 seviye. Bunlar belediye binası 14 seviyesinde. Şöyle bir balonlarla bir saldırı başlangıcı yapıyor. Arkasından da ejderha atıyor. Kullanılan taktiklerden bir tanesi. Ama burada balonlar tabi en azından üst taraf için kaya saçar sağ olsun hızlı eriyor gerçekten. Alt tarafta şu an çoklu cehennemimiz müdahalede bulunuyor. Güdümlerin hepsini temizledi orada balonlar. İyi iş yaptılar aslında. Hava patlatıcı orada çok fazla iş yaptı bu arada balonlar için. Zeppelin geliyor arkadaşlar. Zeppelin'e koruyucunun özelliğini bas. Bak burada Zeppelin'i işte bu şekilde kullanın arkadaşlar. Kullanacaksanız. Koruyucu özelliğini tek başına bence şey için harcamayın. Çünkü saldırının gerçekten seyri değişiyor. Burada belediye binasını alıyor. Orduyu attıktan sonra Zeppelin'i atıp koruyucunun özelliğini basarsanız hem orduya hem Zeppelin'e koruyucunun özelliğini kullanmış olacağınız için daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden benim tavsiyem size koruyucunun özelliğini sadece Zeppelin için kullanmazsanız daha güzel işler yapabilirsiniz diye düşünüyorum. O 2 yıldızlar 3 yıldıza dönüşebilir diye düşünüyorum. Karadaki iksirleri bu arada bayağı canını okuyor. Barbar Kralı vesaire. Burada bizim kraliçe şimdi kasırga tuzağıyla beraber çok güzel iş yaptı. Görüyorsunuz arkadaşlar 80 seviye kraliçenin savunmada da ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz.
Az önce zaten burada koruyucuyu ve baykuşu kesti. Ondan sonra rakip kraliçeyi kesti. Üstüne üstlük rakip ejderhaları oyaladı. Yani bu kahramanlar sadece saldırı kısmına değil, en az ağır savunmalar kadar, en az bir kaya saçar yükseltmesi kadar, en az bir X'e yükseltmesi kadar, en az bir cehennem kulesi yükseltmesi kadar değerli diye düşünüyorum. Yani koruyucu alteri ile kraliçe yükseltmesi en az bir monolit yükseltmesi kadar savunma kısmında değerli diye düşünüyorum. Bir de saldırı kısmı var. O yüzden kahraman yükseltmek şu oyunda benim için her şeyden daha değerli diyebilirim. Bir de bizim saldırımız var. 3 yıldız atmayı başardım. Duvarları belediye binası 11, belediye binası 10 karışık. Ama şurada baktığımda arkadaşlar ağır savunmalar belediye binası 14'e getirilmiş. Hafif savunmalar belediye binası 13. Biraz karışık bir köy. Duvarlar geride kalmış. Savunmalar 14 ile 13. Tabi ağırlar 14. Uzun zahmetli ve daha maddiyatlı olanlar. Bu arada kostümümüz muazzam güzel ya. Şu büyülü kraliçe aldık geçen videoda. Çok güzel bir kostüm. Kullanıyoruz güle güle. Buradan Şamil'e tekrardan teşekkürler. 300 liralık indirim şeyinde kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Olayında kullanmayı unutmayın. Bazı arkadaşlar da olmuyormuş ama sebeplerini gerçekten bilmiyorum. Ülke değiştirin yazıyormuş, gözükmüyormuş vesaire ama dediğim gibi bilgisayardan indirirseniz, benim arkadaşlarımın hepsinde çalıştı çünkü. Bilgisayardan indirdikten sonra direkt oluyor arkadaşlar. En azından bizde o şekilde oldu. Bilginiz olsun. Şimdi burada kraliçeli arkadaşlar bayağı bir temizlik yaptık. Öfke büyüsü falan kullandık. Sol tarafta bebek ejderha artı alev atıcı ile bir temizlik yaptık. Burada belediye binasına erişmek bu düzen için biraz sıkıntı, farkındaysınız. Orada zehir büyüsünü kullandım bu arada. Öfke büyüsü de geldi. Hem Barbar Kral hem X'yi hem orada zıppır minyonlar, süper minyonlar. Vur bakalım kraliçe kafasına kafasına. Güzel. Klan kalesini temizledik. Sağ taraftan saldırıya başlıyorum. Burada bu arada kahramanları geç attım. Barbar Kralı attıktan sonra tıkladım. Gitmedi kahramanlar. Bir iki saniye orada bekliyorum. Onun dışında bir tane ejderhayı da atmayı unutmuşum. Saldırı esnasında sonradan fark ettim. Şuraya bir dondurma geldi. Kartal topunu dondurmak arkadaşlar amacım orada. Bak bir ejderhayı attım sonradan. Burada belediye binası uyandıktan sonra koruyucunun özelliğini basıyorum. Ve AR'den hem sağ taraftan hem sol taraftan ilerlerken arkadaşlar artık bu noktada kraliçeyi geri çağırıyorum ve belediye binasını yönlendiriyorum. Çok önemli bir hamle. Bir de belediye binasını dondurduktan sonra burada belediye binasının donmuş ok özelliğiyle beraber şampiyonun ciddi bir hasar almasını engelliyorum ve şampiyon burada gidip muazzam işler çıkartmaya devam ediyor. Üst taraftan giden ordumuz zaten çok sağlam bir şekilde ilerliyor. Alt taraftan kraliçe desteği gelecek birazdan ve inanın bana saldırı bittiğinde daha 30 saniyemiz vardı. Bu görünmezlik büyüsünü yine düzgün atamıyorum. Şu görünmezlik büyüsünü atma konusunda kendimizi biraz geliştirmemiz lazım açıkçası. Daha burada daha hala 30 saniyemiz varken güzel bir şekilde köyü üçlemeyi başarıyoruz. Orada kraliçeyi geri çekme hamlesi çok önemli. Burada tek yıldızda da kalabilirdik, iki yıldızda da kalabilirdik. Eğer o belediye binasını indirmeyi başarmasaydık kraliçeyle beraber diyelim. Ama ne yazık ki savaşı kazanmaya yeterli olmamış arkadaşlar. Umarım sonraki günlerde daha başarılı savaşlar geçiririz. En önemlisi 4. gün olacak. Çünkü full BD binası 16 bir rakip gelecek karşımıza. Bakalım o gün neler yapacağız ben de bilmiyorum. Ve şu anki birinciyle de son gün savaşacağız. Mücadele edeceğiz. Ama bu birincilikten düşecektir muhtemelen arkadaşlar gibi duruyor. Neyse bir bakalım bakalım. Diğer klanlarında mutlaka hataları olacak. Sadece şu BD binası full 16 rakibe karşı çok dikkatli olmamız lazım. Dediğim gibi ama halen kazanma ihtimalimiz yüksek. Dediğim gibi yıkım yüzdemiz yüksek. O tek yıldızları halledebilirsek diğer kalan günlerde herhangi bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Osman'ın bir canlı saldırısı var. İzleyelim mi kaçırmadan? Hemen bir bakacağım. Evet, Osman'ın canlı saldırısı 2 yıldızla sonuçlanacak. Hemen geçtim çünkü sonuna denk gelmişiz saldırının. Bir tane 2 yıldız atmışız. İyi iyi. BD binası 16 rakibi 2 yıldız atmış BD binası 14 ile. Eline sağlık. Gayet yeterli, gayet başarılı. Bizim rakibimiz bir belediye binası 15. Bakalım bakalım. Şöyle bir köye saldırıyor olacağız. Biraz monolit sıkıntı çıkartabilir ama karaya bakan XL'leri var. Güzel. Evet. Biraz zor bir saldırı olacak gibi duruyor. Birçok açıdan. Ama elimizden geleni yaparız biz yine. Bu köyün mümkün olduğunca en iyisini çıkartmaya çalışırız. Fena bir düzeni yokmuş rakibimizin. Onu da ilerleyen zamanlarda size izleteceğim arkadaşlar yaptığım saldırıyı da. Şimdi bir tane daha saldırı yapalım isterseniz. Ganimete ve Efsane Lig'e geri çıkmaya ihtiyacımız var. Son saldırımı yapayım hatta sizlerle beraber. Oo, tertemiz, tertemiz, güzel. Şöyle atarak başlamak istiyorum. Tamamdır. Arkadaşlar fazladan melek bile attım. Zehir büyüsü iyi iş yaptı bu arada. <laughs> Şimdik. Aa, oradan orayı görmüyormuş. Tüh, duvar yakıcılarla da başaramadık. Neyse canımız sağ olsun. Şöyle bir tane daha öfke büyüsü atacağım.
Alev atıcının çeyrek canı yürürken bitti zaten. Allah seni ne yapmasın Alev atıcı, nereye gittin ya? Alev atıcının yarı canı çöp oldu. Ne yazık ki. Neyse, sağlık olsun. Telefon çalıyor. Kapatalım hemen. Ah. Barbar Kralı kaybettik. Şimdi şuradan şunları hızlı bir şekilde atalım. Özelliğine bastık. Öfke büyümüz yok ne yazık ki. Bu bizim kraliçe ne vuruyor bu kadar ya? Bunları dondur bakayım. Güzel. Şuraya bir tane bebek ejderha. Şuraya bir tane bebek ejderha. Çok iyiyiz. Tamamdır, aldık. Zaten düzeni yok tabii. Alev atıcı nasıl faillenir bu saldırıda? Şuradan acaba yetişir mi dedim. Aslında çok güzel bir görünüş olacaktı. Şurada 50 tane duvarın arkasından atıyor olacaktı da. Yapamadık onu, başaramadık. <clears throat> Biraz sesim gitti. Tamamdır, çok iyi. Şurada kalan büyülerimi de boşa atıyorum arkadaşlar. İhtiyacımız kalmadı çünkü. Güzel bir şekilde 31 kupamızı aldık. Bayağı güzel bir kupa, 30 kupalarda kupa almak. Güzel bu seviyeler için. 3 yıldız atmak. <clears throat> Siz siz olun arkadaşlar. Kölenizi böyle bırakmayın. Ben bir sadece Efsane Lig'den düştüğümde köyüm öyle kaldığı için saldırabiliyorlar. Onun dışında köyümü hiçbir şekilde o düzende bırakmıyorum. Şöyle şuradan tekrardan ordumuzu basalım. 3.9 milyon altınımız var. Ben açıkçası arkadaşlar burada inşaatçı kulübesi yükseltmek istiyorum. 7.2 milyon. Gün içerisinde 7.2 milyon kasarım diye düşünüyorum ve o inşaatçı kulübesini de yükseltiriz diye düşünüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın 18.00'da yeni videoyla görüşmek üzere arkadaşlar. Videoya like atmayı ve abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Her gün 18.00'da karşınızdayım. Bilginiz olsun. Görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.